Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta BTM'de neler oldu? İlk haberimiz Sahne X-Large hakkında. Girişimcilik ekosistemini bir araya getiren BTM'nin en büyük etkinliği olan Sahne X-Large 20 Haziran Salı günü 15.30'da BTM Fulya yerleşkesinde gerçekleşecek. Bu yıl da birbirinden ilgi çekici söyleşiler, sürpriz konuşmacılar, girişimci standları, deneyim alanları ve çok daha fazlası katılımcıları bekliyor. Yatırımcı karşısında sunum yapacak olan 18 girişimin yanı sıra 24 BTM girişimi de stand alanlarında yer alacak. Ekosisteme değer katan girişimleri yakından tanımak ve girişimcilik ekosistemini keşfetmek için sahnexlarge.com adresli web sitemiz üzerinden kaydınızı yaptırabilirsiniz. İkinci haberimiz bir yatırım haberi. Traktörler ve çiftlik yönetimi için otonomi ve veri analizi yazılımları geliştiren yapay zeka tabanlı ektek girişimi olan Muvon 50 milyon Türk lirası değerleme üzerinden yatırım aldı. Başarı yolculuğunda girişimimizin yanında olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Son haberimiz Win Eurasia Fuarı hakkında. Bölge coğrafyasının en büyük uluslararası sanayi fuarlarından biri olan Win Eurasia 7-10 Haziran tarihleri arasında İstanbul Fuar Merkezi'nde gerçekleşti. Fuardaki standımızda BTM girişimlerinden Dizel Enerji, Bidastri, Pier B ve Wind Turbines yer aldı. Ziyaretçilerden büyük ilgi gören 6 girişimimizi tebrik ederiz. Haftaya yeni haberlerimizle görüşmek üzere, hoşçakalın.